Kese.nl sitesine hoş geldiniz. Hedef kitlenize kese.nl sitesi sayesinde ulaşabilirsiniz. Bunun için pazar yeri kısmına ilanınızı girmeniz yeterlidir. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Ana sayfadan pazar yeri kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada ilan ekle kısmına giriyoruz. Eğer daha önce üye olduysanız gerekli bilgileri girerek devam edebilirsiniz. Veya kayıt ol kısmına siteye üye olabilirsiniz. Ürün ve hizmetlerinize uygun ilan başlığı giriyoruz. İlanınızla ilgili gerekli fotoğrafları yükledikten sonra açıklama kısmına detaylı bilgilendirmeyi yapabilirsiniz. Buradan resimleri yüklüyoruz. Buraya da gerekli açıklamaları yazıyoruz. Varsa daha önce hazırlamış olduğunuz ilanınızla ilgili tanıtıcı, broşür, reklam, afiş ve benzeri dosyalarını yükleyebilirsiniz. Dosyalar Word, JPEG, PDF, Excel ve benzeri formatlarda olabilir. Bu kısımda 21 farklı kategori var. İlanınıza en uygun kategoriyi seçmelisiniz. Otomobil kategorisini seçiyoruz. Ülke, hangi ülkede faaliyet gösteriyorsanız veya bu ilanı hangi ülkeden veriyorsanız bu kısmında belirtiyorsunuz. Dünyanın her ülkesinden ilan verebilirsiniz. Hollanda'dan ilan veriyoruz. Daha sonra gerekli iletişim bilgilerini siteye ekliyoruz. İletişim bilgisi olarak mail, telefon numarası, Facebook, Twitter veya Instagram hesaplarınızdan istediğini girebilirsiniz. Telefon numarası ülke kodu ile birlikte girilmelidir. Varsa web siteniz, Facebook, Instagram adreslerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Burada belirtilen altı başlığın tamamlamasıyla birlikte ilanınızı siteye kaydetmiş olacaksınız. İşte pazar yerine ilan girmek bu kadar basit. Bol ve bereketli kazançlar dileriz.